anne, aynı zamanda harika bir iş kadını. Ben kendisini dinlediğim zaman gerçekten çok şeyler öğreniyorum. Kendisinden çok şeyler öğreniyorum ve kendisine teşekkür ediyorum bu anlamda. Sözü çok fazla uzatmadan Alanya'dan Esma Orhan hanımefendiyi sahneye alıyorum. Sahneye artık dilimiz alışmış. Alkışları açalım.
Çok sağ olun. Öncelikle arkadaşlarım, giren her arkadaş sesini kapatırsa, çünkü şu anda Serpil Hanım müdahale edemiyor. Dolayısıyla
Ben şu an herkesin sesini kapatıyorum. Siz seslerinizi kontrol ettikten sonra devam edebilirsiniz.
harikasınız, tamamdır. Evet. Yeniden merhaba herkese. Alanya'dan Esma Orhan. Ali Bey'in de takdir ettiği gibi teşekkür ediyorum bu arada Ali Bey. Ürünler konusunda bugün biraz bilgi aktarımı yapmaya çalışacağım sizinle. Çok ilgileniyorum, araştırıyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum sürekli. Bununla ilgili de birkaç tane sizin için slide hazırladım. Yetiştirebildiğimi yetiştirdim. Çünkü çok bir vaktim yoktu. İnanın bu sıralar ben de çok yoğunum. Onun için hemen size güzel bir ürün eğitimine başlamak istiyorum. Evet, bugün size PSA'dan bahsedeceğim. Öncelikle PSA nedir, ne değildir? Hemen şuradan ekranımı da küçültüyorum. Şimdi PSA, prostat spesifik antijen açılımı. Peki bunun Türkçesi de prostatın kendisi tarafından salgılanan ve meni kıvamını sağlayan bir enzim. Bu enzim prostat dokusu içerisinde çok yoğun bulunuyor ve 40 yaşın üzerindeki tüm erkeklerin mutlaka prostat testi yaptırması gerekiyor. Peki bizim PSA'mız içerisindeki bitkisel içerikleri de ben biraz sizinle paylaşacağım. Onun için oluşturdum bu slaytımızı. Prostat rahatsızlığının tedavisine yardımcı olmada PSA'mız bizim çok güzel bir ürün. Sabah akşam aç karnına kullandırtıyoruz bol suyla. Bunu bayan erkek herkes kullanabilir aslında. Hani bir tek erkekler için de değil. Çünkü idrar torbasındaki büyümenin önlenmesine yardımcı oluyor. PSA dengelenmesine kullanılıyor. Mesanenin tam olarak boşaltılmasına yardımcı oluyor. Hani böyle damla damla idrar kaçırma sorununuz varsa, idrarınızı tutamıyorsanız ya da tamamıyla boşaltamıyorsanız bayanlar da bu ürünümüzü rahatlıkla kullanabilirler. İdrar esnasında oluşan yanma ve kan probleminin de önüne geçiyor aynı zamanda.
Peki içerisinde neler var? Yakı otu var. Yakı otunun içerisinde de yine şeker ve yağ, bolca A vitamini ve C vitamini bulunuyor. Almanya, Avustralya'da da prostat için kullanılan bir bitki ve şirketimiz araştırmış en iyi şekilde nasıl yaparız diye bütün güzel bitkileri birleştirmiş. İçerisinde yine altın otu var. PSA dengelemesinde idrar söktürücü, kabız yapıcı, gaz söktürücü. Ya kabız yapıcı derken insanların kafasında hayırdır niye falan diye olabilir. Sürekli ishal olan kişiler varsa aramızda, sürekli ishal sorunu yaşıyorsa, bir türlü hani normal kıvamına dönmüyorsa yine bu ürünü kullanabilirler. Safra çıkartmada yine çok etkili. Sarılık, karaciğer sirozu, nevralji, iktidarsızlığı, pratişizm, kulak çınlaması, kulağın ağır işitmesi, romatizma, siyatik, safra kesesi iltihabı ve kum, mesane ve böbreklerde iltihap, ağrılı idrar zorluğu, düşük tansiyon ve kan tükürme gibi birçok sebepte de yine altın otunun faydaları sıralanmış içerisindeki bulunan bir bitkimiz yine. At kuyruğu idrar tutukluğunu giderir, idrarı arttırır, böbrek taşlarının düşürülmesinde yardımcı olur, idrar torbasındaki iltihabı giderir, kan işemeyi keser, albümin miktarını düşürür, zatülcenp ve karaciğer hastalıklarının tedavisinde kullanılır, niksirs ve romatizmanın şikayetlerini de giderir aynı zamanda. Yine civan perçemi de at kuyruğuyla aynı işlemi görür. İçerisinde bu iki bitkimiz de kullanılmış. Isırgan, ısırganı biliyorsunuz yemekleri salatası da yapılır. Ülkemizde de çok sık kullanılır. Birçok tedavide de faydası olduğu söylenir. Dikenlidir biraz ama onu tuzla ovalayarak bir poşetin içerisinde salatalarda da kullanılabiliyor. Onu da biliyorsunuz. Yine bitkinin kendisi yenip çayı yapılabiliyor. Adet söktürme özelliği var. Kurt ve ateş düşürücü, cinsel gücü arttırıcı etkileri var arkadaşlar. Evet, sıradaki ürünümüz Pilles. Hemoroid tedavisinde çok faydalı bir ürünümüz yine. Kadir Bey, ekranımı çizmezseniz sevinirim. Sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı oluyor. Düzenli kullanıldığında tepeden tırnağa tüm vücudunuza detoks yapıyor aynı zamanda. Kilo kontrolünde de kullanabileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Hemoroiddeki o oluşan memelerin içeriye kadar çekilip iyileşmesini hızlandırıyor. Ama düzenli kullanmanız gerekiyor dediğimiz gibi. Damarlardaki kan basıncını dengelemeye yardımcı, kalp ritmini düzenlemeye yardımcı, lif takviyesi ile sindirim dengelemesine de yardımcı. Hemoroid dolayısıyla oluşan memelerin çekilmesine de yardımcı oluyor yine.
Bunda da çok güzel bitkiler kullanılmış. Arkadaşlar lütfen ekranımı çizmeyin. Beyaz çiçekli at kestanesi, kan damarlarını büzücü ve ağrılara rahatlık verici tesirdedir. Genişleyen kan damarlarına ve basurlarda kullanılması çok eski bir usuldür. Mide üşümesi, öksürük ve haricen de boğaz iltihabında gargara olarak da kullanılıyor. At kestanesi halk tabeletinde bronşit, boğmaca, verem, ishal, dizanteri, karın ağrıları ve rahim kanamaları, kanser vesaire daha bir sürü etkisi var bu bitkinin. Yine Pilles'in içerisinde bulunan beyaz çiçekli at kestanesi ve eğreti otu. Yine idrar söktürücü, kabız yapıcı. Hatırlarsanız PSA'nın içerisinde de vardı aynı bitkimiz. Orada da okumuştuk bunları. Yine safra çıkartmada sarılık, karaciğer sirozu, iktidarsızlık, kulak çınlaması, kulağın ağır işitmesi, romatizma, siyatik, safra kesesi iltihabı ve kum, mesane ve böbreklerde iltihaplı ağrılı idrar zorluğu, düşük tansiyon, kan tükürme, egzama rahatsızlıklarında bir türlü faydası var arkadaşlar. Sinameke var içerisinde. Sıcak bölgelerde yetişen bir bitki kendisi. Yine faydaları saymakla bitmiyor ve bu bitkiler hepsi bir araya geldiğinde müthiş bir etkiye sahip oluyor. Genellikle basur dediğimiz olay, hemoroid dediğimiz olay kadınlarda hamilelikte, doğum zamanında başımıza gelen sorunlardır. Erkeklerde çok fazla oturan, özellikle şoförlerde daha çoktur, bu daha yaygındır. Ya da sürekli katı beslenen insanlarda oluşur. O yüzden içerisindeki senameke o bağırsağın biraz daha çalışmasında yardımcı oluyor. Detoks etkisini de oradan sağlıyor arkadaşlar. Yine içerisinde ısırgan var. Yine biraz önce PSA'da olduğu gibi aynı bitkiler, aynı içerikler bu ürün içinde kullanılmış. Yine adet söktürücü, kurt ve ateş düşürücü, cinsel gücü arttırıcı etkileri var. At kuyruğu idrar tutukluğunu gideriyor, idrarı arttırıyor, böbrek taşlarının düşürülmesine yardımcı oluyor, idrar torbasındaki iltihabı gideriyor, kan işemeyi kesiyor, albümin miktarını düşürüyor, karaciğer hastalıklarının tedavisinde kullanılıyor yine, romatizmanın da şikayetlerini gideriyor. Evet Ginseng, ben bugün ürünlerimi biraz daha böyle özel seçmek istedim. PSA, Pilles, Ginseng ve arkasından iki ürünümüz daha var. Onları bu slayta yetiştiremedim ama açacağım tekrar arkadan size slaytları. Genel fizik ve zihinsel iktidar ve kabiliyetleri arttırmada çok etkili bir ürün.
Çok daha yeni Alzheimer başlangıcında olan kişilerin rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Çünkü merkezi sinir sistemiyle alakalı. Yine bol suyla sabah akşam kullanılıyor. İstemlerimiz dışında çalışan sinir sisteminin salgılarını düzenleyip dengeli bir şekilde işlenmesinde etkili. Alkol ve diğer uyuşturuculara karşı yine merkezi sinir sistemini koruyor. Özellikle yaşlı kişilerde rastlanan ruhsal ve psikolojik çöküntüleri gidermede de etkili. Bu ürünümüzün içerisinde de yine bitkilerimiz var. Onlardan da size bahsedeceğim yine. Ekran resmi alabilirsiniz bu arada. Bu benim kendi hazırlamış olduğum özel bir sunumdur arkadaşlar. Bulamayabilirsiniz. İnternetten de araştırırsanız zaten karşınıza çıkacaktır. Yaşlanmayla ortaya çıkan halsizlik, kuvvetsizlik ve güçsüzlüğü önlemede, gençlik ve zindiliği koruyarak sağlıklı, uzun bir hayat sürmede, yaşlanmayla birlikte gelen beyin hücrelerinin yitimini en aza indirmede, buna bağlı olarak hatırlama ve öğrenme yeteneğini arttırmaya da yardımcı oluyor. Sinirsel bulantı ve öğürmeleri önlemeye de yardımcı yine. Merkezi sinir sistemini etkileyerek beyin aktivitesini arttırıyor. Ben unuttum, nereye koydum ya da ben işte kimi arayacaktım ya da ben mutfağa neden geldim diye düşünüyorsanız mutlaka bu ürünü evinizde bulundurun, kullanmaya da başlayın. Hafıza zayıflığını, dalgınlığı, düşünce ve konsantrasyon güçlüklerini önlüyor. Bitkinlik, yorgunluk, uykusuzluk ve huzursuzluk hallerini düzenlemede, zihni ve akli fonksiyonları geliştirmede, sinir bozukluklarında ve depresyona karşı korumaya yardımcı. Organizmanın doğal savunma mekanizmasına dayanıklılığı arttırıyor arkadaşlar. Hemen diğer sunumu açıyorum. Evet, kolajen. Peki neden kolajen? Kolajenin bu ürünlerle alakalı.
O zaman üşüyormuş yatıyor diyeceğim. Tamam.
Bilge Hanım, kapatabilir.
Esra.
Şu an Esma Hanım sesinizi kapattım. Diğer arkadaşlarla birlikte kusura bakmayın.
Estağfurullah, fark etmemiştim. Teşekkür ederim. Evet, kolajenimizin de etkileri yine bu ürünlerle bağdaştığı zaman bir bütün olarak kullanımında çok çok faydası var. İçerisinde hidrolize kolajen var, hidrolik asit var, metinoyum var, sistin var, C vitamini var, koenzim Q10 var, vitamini, bakır, folik asit, biyotin var. Hemen Evet, kolajen. Ben aslında bu işe girerken kolajen sayesinde girmiştim. Bir kullanıcıydım. Kullanıcıyken şu anda burada karşınızdayım. Ben de kendime hayret ediyorum gerçekten. Çünkü ben kolajen aşığı oldum. İlk kullanmaya başladığım andan itibaren çok ciddi farklılıklar gördüm kendimde. Hem cildim olarak hem de bedensel olarak daha böyle bir efor sarf ediyorum. Daha heyecanlıyım, daha mutluyum. Kendimle daha barışığım aslında. Kolajen benim IMNet'le tanışma nedenimdir. Burada olma nedenimdir. O yüzden çok seviyorum. Evet, biz insanlar genellikle bunda kadın erkek diye ayırmıyorum. Tüm insanlık adına konuşuyorum. Belirli bir yaştan itibaren, aslında 25 yaşından itibaren bizim kolajen üretimimiz yavaşlıyor. Kendi kendine artık vücut kolajen üretmiyor. Eskisi kadar üretmiyor. Eskiden hepimiz böyle kurbanlar kesilirdi, hemen kemikler haşlanırdı ki ben nefret ederdim. Annem böyle kemiğe vurur vurur iliğini çıkarırdı. Biz o iliği yerdik. Aslında kolajen oydu. Dolayısıyla 20 yıl önce, 30 yıl önce doğada beslenen hayvanlar artık beslenmiyor. Maalesef artık küçücük alanlarda ve toprak hiç dinlenmeden tekrardan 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 yetişe yetişe bitkilerde olsun, hayvanlarda olsun biz o kolajeni alamıyoruz. Balık, tip 1 balık kolajeninden elde ediliyor hidrolizik kolajenimiz bizim. Bir de tip 2'miz var. Onu da bir sonraki inşallah eğitimimizde anlatırız sizinle. Tip 1 kolajen ne işe yarıyor? Neden balıktan? Balık bizim tepeden tırnağa aslında hücrelerimizi güçlendiriyor, yeniliyor. Yani saçınızdan ayak tırnağınıza kadar cildiniz, tırnağınız, saçınız, her şeyiniz hücrenin yenilenmesine başlıyor. Araştırdım yine ürünü ne kadar süre kullanılmalı diye. Bazen böyle görüyorum işte doktorlardan falan da sürekli izliyorum, takip ediyorum, okuyorum. 3 ay sürekli kullanıp bir ay ara verip tekrar kullanılabiliyor. Ama doktorun bir tanesi de diyor ki ben 3 ay sürekli başladım, kullandım. Ondan sonra haftanın 3 günü sürekli olarak kullandım. Hiç bırakmadım. Yani bir ay ara vereyim tekrar başlayayım yapmadım. Hani böyle etkileri de var. Bu arada bir tek 25 yaş üzerinde değil. Eğer bir kaza geçirdiyse veya eklem sorunları varsa, yine iktidarsızlık problemleri varsa kolajenimizi kadın erkek herkes kullanabiliyor arkadaşlar. Evet, Koenzim Q10 kalp yetmezliği tedavisinde, doğurganlığı arttırmada, cildinizi genç tutmada, baş ağrılarını azaltmada, egzersiz performansını arttırmada, diyabet tedavisine yardımcı, kanser önleyici, beyin sağlığına olumlu katkıda.
Faydalı olan şeyler. Biyotin biraz önce de bahsettiğimiz gibi saçlarımız için, tırnaklarımız için olmazsa olmaz. Deride bulunan dermatiti düzene sokuyor. Şeker hastalarında var olan şeker dengesini daha az ilaç yardımı ile dengelenmesine yardımcı oluyor. Yaşa bağlı olan kırışıklıkları geciktiriyor. Deri var olan elastikiyetini arttırıyor. Deride oluşan kuruluk, sulanma, döküntü ve kaşıntı gibi sorunları ortadan kaldırıyor. Kolesterolü dengelemede de yardımcı oluyor yine arkadaşlar. Metionin amino asidi, bunu pek araştırmadım açıkçası. Yağların metabolik olarak yakılmasında yardımcı oluyor, hızlandırıyor. Aslında ürünü kullanırken akşam ben yatarken öneriyorum. Bazı arkadaşlarımız da gündüz öneriyorlar ama ben gece yatarken, uyurken bizim hücrelerimizin daha çok böyle besinle dolduğunu, hücre yenilemede daha etkili olduğunu düşündüğüm için gece öneriyorum arkadaşlarıma. Ben de öyle kullanıyorum. Onun için yağ yakımında da çok etkili diye düşünüyorum yine. Evet, bu slaytımı hemen kapatıyorum. Ve bir slayt daha açıyorum size arkadaşlar. Görebiliyoruz inşallah Serpil Hanım. <clears throat> Evet, For a Friend. Bu ürünümüz bizim Haziran ayında, Mayıs'ın sonunda aslında sistemimize dahil oldu. Bir arkadaşa lazım diyoruz. Burada kadın erkek hiçbir şekilde utanmadan bu ürünü herkesin aslında bilmesini, öğrenmesini ben çok isterim. Çünkü cinsellikle alakalı dediğimizde maalesef bizlerde biraz böyle utanma oluyor. Olmaması gerekiyor. Artık bizim zamanımızdaki gibi değil, Z kuşağı şu anda okulda bununla ilgili eğitimler alıyor arkadaşlar. Biz bu ürünü kullanmak için öncelikle bizim kullanmamız gerekiyor. Yani birilerine önermeniz için kullanmanız gerekiyor. Tüm ürünleri denemeniz gerekiyor. Gerçekten etkileri bunlar mı diye her birine bakmanız gerekiyor. Bundan da gocunmamanız gerekiyor. Bunu açık ve net söyleyeyim. Utanmayı, arlanmayı lütfen ortadan kaldıralım. İçerisinde demir dikeni var. Demir dikeninin diğer adı da çoban çökerten olarak da biliniyormuş arkadaşlar yine. Biraz araştırdım. Demir dikeninin faydalarından bahsetmek istiyorum aslında. Hani bir tek ürünün işe yaradığı şeyler cinsellikle ilgili değil. Onun için hepimizin kullanması gerektiğini düşünüyorum.
Karaciğer sorunlarında çok faydalıymış. Siroz, sarılık, hepatit, safra kesesi rahatsızlıklarında çok etkiliymiş bu ürün kullanıldığında. Kansere karşı koruyor. Antioksidan açısından yüksek. DNA hasarıyla savaşıyor. Kanserli tümör büyümesini en aza indiriyor. Prostat, deri ve meme ve servikal hücrelerde kanser hücrelerinin büyümesini engelliyor. Antikanserolojik diyoruz aslında. Klinik kanıtları da var. Yapılmış, araştırılmış. Yine internetten girin ve araştırın. Elimizin altında koskoca bir kütüphane var. Yüksek kolesterolü düşürmede yardımcıymış. Demir dikeninin faydalarını sayıyorum. Kalp sağlığına, inflamasyonu azaltarak kanı temizliyor. Strese de faydası var. Eğer çok gerginseniz yine kullanabilirsiniz. İnsüline dirençli hastalarda kan şekeri seviyesini düşürmede etkili olduğu yine açıklanmış. Safra taşını önlüyor. Böbrek ve dalağın iyileşmesine de yardımcı oluyor. Lütfen ürünleri dediğim gibi kendiniz kullanın, deneyin. Ondan sonra tavsiye edin. Erkeklerde yine sperm kalitesini arttırırken kadınlardaki yumurta kalitesini de arttırıyor aynı zamanda. Erken boşalmayı engelliyor. Onun yanı sıra iktidarsızlıkta ciddi anlamda da faydaları var. Bugün benim sunumum bu kadar arkadaşlar.